Galatasaray Futbol Takımı Bodrum Futbol Kulübü ile oynayacağı maç için Bodrum'a geldi. Taraftarlar futbolcuları ve teknik heyeti coşkuyla karşıladı. Trendyol Süper Lig'de 13. hafta mücadelesinde Bodrum Futbol Kulübü Galatasaray'ı konuk edecek. 23 Kasım Cumartesi günü saat 19'da Bodrum İlçe Stadı'nda oynanacak müsabaka için Galatasaray kafilesi Bodrum'a geldi. Milas Bodrum Havalimanı'na inen sarı kırmızılı futbolcularla teknik heyeti yüzlerce Galatasaraylı taraftar marşlarla karşıladı. Taraftarlar teknik direktör Okan Buruk'a çiçek takdim etti. Taraftarlar özellikle Galatasaray'ın golcüsü Osimhen'e büyük ilgi gösterdi. Yıldız oyuncu küçük taraftarların formalarını imzaladı, taraftara üçlü çektirdi. Kafile yoğun güvenlik önlemleri altında Bodrum'da konaklayacağı otele hareket etti. Sarı Kırmızılı ekipte sakatlığı bulunan Mauro Icardi, İsmail Jakobs ve kart cezası bulunan Davinson Sanchez kadroda yer almıyor. Galatasaray'ın Bodrum Futbol Kulübü karşısında kamp kadrosuysa şu şekilde: Fernando Muslera, Elias Jelert, Eyüp Aydın, Victor Nelsson, Roland Sallai, Yusuf Demir, Kerem Demirbay, Gökdeniz Gürpüz, Dries Mertens, Lucas Torreira, Yunus Akgün, Abdülkerim Bardakçı, Batuhan Şen, Michy Batshuayi, Berkan Kutlu, Victor Osimhen, Günay Güvenç, Barış Alper Yılmaz, Gabriel Sara, Efe Akman, Hakim Ziyech, Metehan Baltacı, Kaan Ayhan.